Malı. Onu da biraz açar mısın?
Veremez çünkü kıyı kanunu hala vaka olarak bin dokuz yüz doksan birden beri burada var. Kıyı kanunu kısmi yapılanma tanımını şart koşar. Ve şunu der, ilk yüz metrede kısmi yapılanma şartı ada bazında yok ise yüz metre kıyı kanunu uygulayacaksın der. Kısmi yapılanma şarkı, şartı da imar adasının yüzde elli birinin yapılanmasıdır. Yani sayısal olarak diyelim ki bir imar adasında beş tane parsel var. üç tanesi yapılandıysa kısmi yapılanma şartı var. Metresi yüzde elli biri geçmese bile. Ya da metre olarak yani ada, diyelim ki on dönümlük bir ada. beş bin bir metrekaresi tek parselde olsa ruhsatlandıysa kısmi yapılanma şartı var. O adada yüz metre uygulamana gerek yok. Ama Kastri'de bugün yüz metre içerisinde kalan hiçbir imar adasında yasal ruhsatlı yüzde elli bir yapılanma mevcut değil. İlk elli metrenin ilk elli metrenin tamamen kamuya terk edilmesi, ikinci elli metrenin de günübirlik tesislerle mülkiyet kişilere verilmek kaydıyla günübirlik tesis şartıyla e, yapılabilmesi gerekiyor. Siz bunu uyguladınız mı? Biz de uygulamadık. Ama bizim irademiz o aşamada bu kadar basına da yansımadığı için, hiç kimsenin de takibinde olmadığı için ben ruhsat da verdim. Suç. Ama bu aşamadan sonra bu kadar bu işi basında sulandıran şahıslar, özellikle bu konuyla ilgili şahsi menfaatleri adına platformlar kurup da oralarda bunu basına yansıtan insanlar öyle bir noktaya getirdi ki bunu, bu aşamadan sonra orada yüz metre kıyı kanunu uygulamadan hiçbir belediye başkanı talimat verip de hiçbir imar müdürüne ruhsat verdirtemez. Bu kadar basit. Bir milyar lira maaş alıp da bir milyar lira maaş alıp da hiç kimse böyle bir kanunsuzluğa imza atmaz.
Tamam da baş.
Bunun hesabını da yaptım ben. Yaptırttım. Bugün yüzde yirmi yedi civarında D O P çıkıyor. Yüzde otuz beşe, yüzde kırka kadar alabiliyorsunuz. Yüzde otuz beşi dahi tutmuyor. İlk yüz metrede bu benim söylediğim yasaya uygun hesaplama yapılırsa yüzde otuz beşi de tutmuyor. Ben gelirsem ne yapacağım? Yasal bu durumda yasal şartlar uygulanacak. Bu kadar basit. Bu aşamadan sonra hiçbir şahıs ruhsat veremez.
Tamam da başkanım, pardon, bir araya girmek istiyorum. Şimdi siz gelseniz ne olacak? Büyükşehir olayı var. Bundan sonra ruhsatı Büyükşehir verecek.
Hayır, ne alakası var?
Öyle değil mi?
Hayır canım, öyle bir şey. Büyükşehir sadece çevre düzeni ve nazım imar planlarıyla ilgili karar verme yetkisi var. Büyükşehir'in belediye meclisinin imarla ilgili yetkisi Yapılanmamış yeni bir imar planı yapacaksınız.
Hala mevcut.
Çevre düzeni planı. Bugün kimde yetki? Zaten ilde. Vilayet şu anda çevre düzeni planını vilayet uyguluyor.
Evet.
İlçe belediyelerinden alınan tek yetki imarla ilgili Nazım İmar Planı yapımı. Yani Nazım İmar Planı da bir bölü beş binlik imar planını Büyükşehir Belediye Meclisi onaylar diyor. Bu onay plan yapmak yetkisi yok. Planı gene ilçe belediyesi yapacak. Onaylatmayı Büyükşehir Belediye Meclisi'ne bir Nazım İmar Planı'nı onaylayacak. Yine uygulama imar planını uygulamayı ve ruhsatı yani ilçe belediyeleri verecek.
Yine mahalli belediye verecek.
Onunla hiç alakası yok. Doğalgazla ilgili de gene duyuyoruz tabii. Böyle bir tek belge göstersinler. Devletin dili yazıdır. Politikadan çekileceğim. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında belediye başkanı oldum. iki bin yılından itibaren özellikle depremden sonra Mayın Filo'nun da buraya taşınması, Bağfaş'ın da bizim ilçe sınırlarımızda olması her sene müracaatımız olmuştur. Gelmesiyle ilgili A K P döneminde orada belediye başkanlığı yaparken de bizzat Bandırma'yı yapan Aksa firması, bakın somut anlat, somut olarak anlatıyorum. Aksa firmasıyla görüşerek E P D K biliyorsunuz dağıtım alanını E P D K belirliyor. E P D K'ya Erdek'in Aksa firmasına Erdek'in de dağıtım alanı alınmasını sağladık. Son aşamada Edincik'ten buraya bir vana bırakıldı. Yani doğal ana boru hattından vana bırakılmasını sağladık. O boru hattından Edincik Çatrağı'na kadar, Erdek ilçe sınırına kadar gelen yaklaşık beş altı kilometrelik bir hat var. Bunun fizibilitesini de çıkarttı geldi BOTAŞ. Yaklaşık o tarihlerde bir milyon sekiz yüz bin dolar, iki milyon dolar civarında imalat maliyeti vardı. Biz Aksa firmasıyla görüşerek bu imalatın beli-, maliyetin belediye tarafından karşılanmasını kabul ettik sözlü olarak. O da nasıl olacaktı? Firma buraya dağıtım şirketi olarak girdiği andan itibaren, şehir içine girdiği andan itibaren e, yolları kıracak, kazacak. Bunlarla ilgili yol bozma ve kazma işinden dolayı Erdek Belediyesi'ne bir bedel ödeyecek. Bu bedelden düşmek kaydıyla bu mutabakat sağlandı. Ancak kamulaştırma yetkisi BOTAŞ'ta. Yani o boru hattının geçeceği kamulaştırma yetkisi BOTAŞ'ta olduğu için yetki devri Aksa firmasına, yani Bandırma'daki firması, firmaya yetki devri yapılması ile ilgili yaşa, yazışmalar aşamasında seçim oldu. O aşamadan sonra beş yıldır yatıldı, uyundu. Şimdi beş yıl sonra altı ay kala getiriyor. Sen getirmiyorsun ki, ben parayı vereceğim, sen getireceksin. O oldu. Ben getireceğim. O zaman vatandaş getiriyor buraya doğalgazı. Bugün on dokuz bin civarında elektrik abonesi var.
Yaklaşık beş altı trilyonluk bir maliyet tutar. Bunun yüzde altmış beşi yaparsanız hesabını beş altı trilyonluk bir maliyet. Erdek Belediyesi bunu taahhüt etmekten acizse derhal bıraksınlar. Ben belediye başkanı olsam derhal taahhüt ederim bunu. Zaten ben kendim taahhüt ederim. Çünkü neticede bunu vatandaş zaten er ya da geç ödeyecek. Sen işin kolayına kaçıyorsun. Ben getir, sen getiremezsin ki o zaman. Vatandaş parayı üç yüz otuz beş lirayı vatandaş yatırıyorsa vatandaş getiriyor. O zaman ben Erdek halkını elini öperim. Böyle bir hizmet olabilir mi? Ha bu tabii şundan kaynaklanıyor. Şubat iki bin on üçte her ilçenin talebinden dolayı, bütün Türkiye'deki fazla talepten dolayı Bakanlar Kurulu'na Enerji Bakanlığı böyle bir teklif getiriyor. Böyle bir teklif var. Ama Erdek ilçesi neden A K P'ye oy veriyor? Bu tip hizmetler siyaseten gelsin diye verdi. İki dönem, bir dönem benim de bir dönem de burada. Devlet kuşu başımıza konacaktı ya, dört trilyonluk bir kuş başımıza konamıyorsa bizim, Başbakanın talimatıyla dört trilyonluk bir yatırım yapılması fazla görülüyorsa da A K P Erdek'ten elini çeksin hemen. Bu kadar basit.
Başkanım trilyon deyip de büyütmeyin. dört milyon.
Milyon. Biz de işimize su karıştırmıyoruz. Yani doğalgaz işte Gönen'e gidecekti de almadık da bunların hepsi dedikodu değil, yalan yani. Böyle bir şey olabilir mi? Bir belediye başkanı te, kim olursa olsun temiz enerji muhakkak ister. E hani sizin çok belediyeden güçlüydünüz ya, cebinizden verin sonra vatandaştan tahsil edersiniz. Seçim meydanlarında bağırdınız ya, ben maaşları gününde ödeyeceğim, şöyle yapacağım, böyle yapacağım. otuz sekiz trilyon devredilen borç yüz yirmi trilyona çıktı.
Peki bu istedikleri para yasal mı?
Basınla basınla yüzde otuz reel manada her sene küçüldü. Tahsilat yapamıyor. Buna karşın her senede dört trilyon hibe para aldı. Hibe. Devletten alındı yani. Her sene dört yüz, dört trilyon karşılıksız para geldi. Ödeme yok. Maliye Bakanlığı'ndan, hazineden, oradan buradan. Her sene dört trilyon. on beş trilyon da kredi verdik. Kredi iznini biz verdik. E sözde belediye meclisi, belediye batık. Batık bir kurum. Kredi alabilir mi? Ben on sene kredi alamadım. Bir gün benim ağzımdan belediye başkanı iken Erdek Belediyesi batık devraldım diye laf duydunuz mu? Hiçbir gün, yani hiçbir basın mensubuna Erdek Belediyesi batıktı. Benden önce boş tenekeydi. Hiçbir hizmet yapamayacak, borç, borçtayım, bataktayım, elim kolum bağlı demedim ben. Halbuki on sene ben belediye başkanı iken on sene bir delikli kuruş kredi alamayacak bir durumdaydım belediye başkanı olduğumda.
Ama neden? Bir sebebi var. Eğridere projesi yapılmış, ödemeleri bize denk geldi. Geçici kabulleri, katı kabulleri bize denk geldi. Bu, bundan dolayı oluşan borçlanmayı biz ödedik on yılda. on yıl sonra ilk defa kredi alabilecek durumda iki bin sekizde dört trilyona yakın bir kredi, üç bin dokuz yüz, yani üç milyon dokuz yüz lira bugünkü parayla kredi aldık ve Seyit Gazi ve diğer yatırımları yapmaya çalıştık.
Belediye meclis üyelerinizin kendisini çalıştırmadığını e, öne sürüyor Sayın Aysan ve e, tüm belediye meclis toplantılarını da e, videoya aldırıyor biliyorsunuz. Bunu da zaman zaman işte artık seçim döneminde meydanlarda kullanılacağını söylüyor. Bu konuda düşüncenizi alabilirim.
Ben masanın öbür tarafında, yani makamdayken grup toplantısı bir kere yapmadım. Bir kere meclis üyelerimle belediye başkanıyken grup kararı alıp meclise girmedim. Her zaman karşımda o zaman Doğru Yol Partisi'nin dört tane meclis üyesi vardı. Onlar da şu andasa onlarla bu işte Erdek'le ilgili bir konuyu ikna olana kadar veya ikna olmayacaklarsa bile konuyu en ufak detayına kadar öğrenene kadar hep tartışmışımdır, anlatmışımdır, anlatmaya çalışmışımdır. İşte Alev yapan oradadır. Birol Yıldız da mimar arkadaşımız oradadır. Mustafa Gümüştaş oradadır. Bu dönemde tabii belediye başkanı sıfatım, mesleğim gereği, bilgim den dolayı meclisle ilgili gündemi arkadaşlar benimle görüşmek istiyorlarsa ya imarla ilgili konular var, şununla ilgili konular var. Ben arkadaşlara teknik bilgileri vermeye çalışıyorum tabii. Veriyorum yani. Bir oturuyoruz grup olarak bir konuşma yapıyoruz, görüşüyoruz. Bunun sonunda arkadaşların hiçbiri, bir kişi bakın bir kişi çıkıp da diyebilir ki Hüseyin Sarı bize grup kararı aldırmak için zorla mücadele. Benim şu anda elimde bir sopa mı var bu arkadaşları disiplinle tutacak? Yani belediye başkanı değilim, tehdit edeceğim. İlçe başkanı da değilim şu anda. Aday da değilim. Aday adayıyım. Hiçbir arkadaşımı hiçbir şekilde baskıda tutacak bir etkim yetkim yok. Bir kişi şunu diyemez. Böyle böyle ben söylerim, doğru budur arkadaşlar, yanlış budur. Burada bunu yapalım. Birisi gider, hatta C H P'li birçok insan dışarıda çok grup bazen ayrı ayrı oy kullanır mesela. Birisi çekimser, birisi red, birisi kabul oy kullanır. Bunlar en doğal hakları, en özgür hakları. Erdek'le ilgili Erdek'in yararına olan hiçbir kararın arkası, a, a, arkasında karşısında olmadık.
Karşısında olmam lazım.
Zarar verecek konularda da uyardık. Çünkü cahil bir arkadaş var. Bilgisiz, yalana sığınan, e, hiçbir sözünün arkasında duramayacak, çok da iyi tanıdığım, geçmişinden de iyi tanıdığım, icraatlarını da gördükçe daha da net ortaya çıkan.